Evet, bu güzel suyun berrak akışı ve güzelliği bu tabiatın, bu ormanın içinde çok güzel bir köy. Serin, kışı biraz soğuk olur ama çok bakın ilkbaharda artık yavaş yavaş çiçekler açmış. Muazzam bir görüntü. Bu sedir ağaçlarının güzelliği, yukarıda dağların temiz havası, çok güzel bir yer burası. Bu açıdan bu köyde bakalım bir yer bulabilir miyiz? Yani gerçekten güzel bir köy. Şahane bir köy bu. Havasıyla, suyuyla çok çok güzel. Böyle küçük bir bahçesi olan, içinde sarımsak, soğan, tere, turp, bunları yetiştiren böyle güzel bir ev. Küçük de olsa çok çok güzel olacak diye düşünüyorum. Çünkü buradaki insanlar gerçekten yaşantıyı seven insanlar gibi geliyor bana. Yani gördüğünüz gibi küçük bir şey yapmış. Bakalım burada bir ev bulabilirsek bu çevrede. E, düşünülür yani burası. Türkiye'nin en güzel yerlerinden daha güzel. Karadeniz'in böyle güzel e, yayla yamaçları gibi. Çok güzel bir yer burası. Gerçekten baharın geldiği. Bakın burada yaşlı insanlar. Çok güzel bir ortamda. yüz yaşında insanlar, ortalama yaşları bu. Yani burada yaşlanmak biraz zor. Burada da bir evi yakmışlar. Yanmış daha doğrusu bu ev. Bayağı şeyli olan bir ev. Yani yanmış. Nasıl olduysa ev yanmış. Şurada şato gibi ev yapmış adam burada. Tertemiz ve güzel.
Camı otel.
Yani her yerde ağaçların güzelliği var burada.
Otel burada, otel.
Şu ağacın güzelliği, güzel, tertemiz güzel bir şey.
İlkbahar geldi yani. Adamlar bayağı güzel, sessiz ve şey bir ortamda yaşıyor.
İstiyorsan sonra komşu burada biri birisi tanıyor, biri birisi şey güzel.
Burada çok daha farklı bir
Hı hı.
şey var. Böyle o dağın tam dibinde, ormanın böyle şeyinde çok güzel evler yapmışlar.
Yani.
Böyle bir de ağaçtan yapmışlar bölümde. Çok çok güzel. Vallahi epey dolaşıyoruz. Belki bir yer buluruz diye. Eski de olsa burada satılmıyor. Çünkü sorduk burada. Adamlar diyor pek ev satılır. Ben de bekliyorum diyor. Biri satsa da ben alsam diyor. <laughs> Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Yani burada otel gibi bir şey var.
Evet.
Burada da ölen insanların şeylerini kapılara asıyorlar. Mesela burada genç bir çocuk ölmüş. Yani gerçekten e, şu güzellikleri de görüyorsunuz. Evleri de çok düzenli ve kibar, tertemiz her taraf. Yani çok sevdim ben burayı, bu köyü çok sevdim. İmkanlar olursa burada gelip yaşamak gerekiyor, imkan olsa. Şu evin güzelliğine bak. Her tarafını şey yapmış. Tabii şişeler de burada. Evet. Burası restorantmış. Güzel bir iki yıldızlı bir restoran olarak geçiyor. Çünkü iki yıldız var burada restoran. Giriş kapıları. Şimdi buradan biraz oturup bir şeyler yiyeceğiz. Bu arada şu güzel yerde şu ağaçların güzelliği çok güzel. Yani çam ağaçları farklı bir, bir de kar yağsa bunların üzerine sen gel keyfim gel. Yani o kadar güzel yapmışlar. Evet, böyle burayı da göstermiş oldum. <laughs> Belimi acıttım. Bakmadım yere. Belimi acıttım. Vallahi belimi acıttım. Yere bakmadan düz zannettim. Çukurmuş. Neyse. Durum böyle. Burada o yukarıdaki çok güzel kilisenin hemen aşağısında. Burası da bir nevi kilise galiba.
Küçük bir şey. Georgi. Küçük bir şey.
Bakalım. Oturulabiliyor. Evet. Burası da bir kilise. Yani burası küçük böyle bir yer.
Gördüğünüz gibi ikonalar var burada. Ya. Bu arada bir mum da biz yakalım. Kasaya atıyoruz. Hanım sen at bir şeyler.
Hı.
Ha, atıyorum.
Bu ne?
Aha, attım.
Tamam.
Al iki tane yakalım. Demek ki kilisede mum yakmadı. Bizim Ramazan bayramında kilisede mum yakmadım demeyelim. Böyle ben de yakıyorum. Artık nereden yanıyor, nasıl yanıyor onu da bilmiyorum.
Bir tane ölmüş için, bir tane sağlık için aile hepsi.
Sağlık için bilmem ne için onu bilmem.
Ve ölüm, ölüm insanları için.
Ben sadece yakıyorum. Bunun şeyini bilmiyorum ne, neden ne.
Sveti Georgi.
Dur, şunu söndürdüm.
Sveti Georgi Kilise.
Evet, ben de mumumu yaktım. Bir faydası olur mu olmaz mı onu bilmem. Ama şey güzel böyle küçük bir yer yapmışlar. İyi yapmışlar yani. Köyler kendine göre. Ben işte bu din olayları biraz farklı geliyor bana. Ama olsun.
Orada kim geliyor?
Herkesin kendisine göre bir düşüncesi, bir şeyi var. Yani burada yaşayan insanlar bayağı yaşlılar yani çoğunlukla. yüz yüz yirmi. Evet, şimdi buradan yavaş yavaş köyün sonuna gelmiyoruz gerçi, karşı tarafında bir daha var. Yani bu e, burada nehir, daha doğrusu bir küçük ırmak akıyor.
Bak.
Dolanarak geliyor.
Ne kadar güzel.
Evet, burada da gördüğün gibi bizim bir arkadaş burada ev almış.
Bak şöyle.
Fiyatlar bayağı yüksek ama şey olarak güzel, şurada leva şeyler var, bilemiyorum ne yazdıklarını.
Remont, remont. Yok, Temirat, Temirat.
Evet.
Temirat yazıyor.
Bahar geldi memlekete. Şurada bir şey satılıyor.
Dur be, dur, dur.
Satılık mı diyor orada?
Dur, dur be.
He?
Stanza. Orada. Yok, yok. Orada, orada, orada kadın, orada kadın yapıyor bir şey.
Ne bileyim bir şeyler yazmışlar. Ve
Kadın yapıyor halı malı, orada, orada halı satıyorlar.
ha, halı yap satıyor öyle mi? Tamam. Tamam. Bu da ihtiyar amca kaç yaşındaymış, ölmüş.
Stan.
Bu da kapıda var.
Kaç yaşında? Yok, yetmiş iki.
sekizinci ayda ölmüş. iki bin yirmi ikide sekizinci ayda ölmüş.
yetmiş iki.
Yani yaşlı.
yetmiş iki o.
Ama doğum tarihini yazmamışlar. Yukarıda küçük evler var. Bunlar çok güzel. Bak şurada bir şeyler var. Çok güzel bir ve koskocaman. Evet, buradan tekrar nehrin şeyine geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi ağaçlar son derece yaşlı ağaçlar. Yani burada wow, çınar ağaçları. Burada hep çınar. Ve suyun gördüğünüz gibi akıntısı. Yalnız yağmur yağdığı zaman ilkbaharda bayağı bir akıntı oluyor. Karşı tarafta da şimdi bunun karşı tarafında da mahalle var. Karşı tarafında da mahalle var. Burada sor şu kadına bak bakalım. Satılık yer var mı? Çok güzel bir yer yani. Ben burayı çok beğendim. Gene burada yavaş yavaş çıkışa doğru gidiyoruz. Gördüğün gibi baharı müjdeliyorlar bunlar. Bahar geldi. Benim bayağı hoşuma gitti burası. Yani biz yaşlı insanların yaşayabileceği bir yer. Şey söylüyor zaten bütün hasta yahut yaşlı insanlar geliyor dedi burada. Adam üç sene yaşayacaksa diyor üç sene daha yaşıyor, altı sene. on sene yaşayacaksa on sene daha yaşıyor diyor. O da o denli güzel yani bir yer diyor. Tekrar yolun bu tarafına geçtik. Manastıra giden yol var. Manastırı dün size çekmişti. Burada kafeterya, restoranlar, oteller var. Seyyar satıcılar çok. Bir şeyler satıyorlar daha doğrusu. Burada küçük dükkanları var. Her biri bir şey satıyor. Güzel. O zaman Şöyle bir yukarıya doğru kapatıyor millet. Dedim yukarıda tatlı gördüm. Tatlı satıyorlardı. Baklava maklava vardı. Kapatmamışsa gidip baklava alayım diye düşündüm. Manastıra giden yol bu. Yaklaşık olarak altı yüz metre sonra manastır. Ve çok güzel bir manastır yani tarihi çok eskilere dayanan bir manastır. bin üç yüzlere falan dayanıyor. Hani bunda sekiz yüz sene önce yapılmış olan bir manastır. Çok da güzel bir yer. Daha önce o şeylerini çekmiştim de paylaşmadım henüz sizlerle. Bir şey paylaşamadım çünkü benim internetim yok. Burada internet çekmiyor. Yoksa canlı yayın yapmayı düşünüyordum. Şu ileride gördüğünüz gibi manastıra giden yol. Ne yazık ki burada benim baklava ve tatlı satan dükkan kapanmış. Bu saatte kapatıyorlar, erken kapatıyorlar. Manastır da kapanmıştır. Hem baklava var burada. Tamam.
Türk baklava, Türk, Türk, Türk baklavası.
Ben kapatıyorum. Evet. Burada çeşitler var. Hepinize mutlu günler, iyi çalışmalar, iyi bir hayat diliyorum. Sağ olun, var olun.
Добрый вечер.